But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead.
Black Pepper Game kanalından herkese merhaba. L S P D F R modun başka bölümüne hoş geldiniz. Bugün trafik polisi olarak görev yapacağız. Ee, neden kadın polisi oldum? Çünkü takipçilerimin yüzde yirmi ikisini kadınlar oluşturuyor. Dolayısıyla ilk defa böyle bir kadın polis, e, olarak bir video çekelim istedim. Dolayısıyla ilk defa da kadın polis kıyafetini hazırladım. Şöyle yakından göstereyim. Ön taraf bu şekilde. Gördüğünüz gibi biraz daha yaklaşalım. Polis logolarını görüyorsunuz. Polis yazısı, polis logosu. Yanında da yine İstanbul Emniyet. Diğer tarafta polis trafik yazıyor. Şapkamız gördüğünüz gibi bu şekilde. Arka tarafta yine trafik polisi. Pantolonda yine trafik yazıyor. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Aracımıza bakalım. Bugün kullanacağımız araç Ford Fusion. Çok güzel bir araç. Şöyle ilk bakış yapayım hatta. Ön taraf bu şekilde gördüğünüz gibi. Yan tarafı bu şekilde. Aracın kaplaması e, fosforludur. Gece e, araç farları vurduğu zaman fosforlar belli oluyor. Özellikle şu beyaz yazılar ve şeritler. Arka tarafı da bu şekilde. Çok güzel bir araç dediğim gibi gayet detaylı yapılmış. Bu araçta iki tane küçük değişiklik yaptım. Bir şu yüz on iki acil durumu ekledim. Bir de şu polis logolarını yeniledim, değiştirdim. Diğer kaplamalar e, Cengiz tarafından hazırlanmıştır. Ayrıca bu e, araçta emeği geçen birçok kişi var. Onlara da buradan teşekkür ediyoruz. Emeklerine sağlık diyoruz. Birçok kişinin emeği var. Başta Cengiz ve diğer mod yapımcılarının emeklerine sağlık diyoruz. Aracımıza şöyle yakından bakalım.
Well, we came for a bit of sightseeing.
Dışarıdan içeri baktığımız zaman detaylar çok güzel.
But does enjoy those Vinewood movies.
Koltuklar, direksiyon, orta konsol, her şey yerinde gözüküyor. İçine oturalım.
Can't say I like the people too much, and there ain't much to see.
Kadın polisler biliyorsunuz oturuş şekli farklı. Ee, gördüğünüz gibi burada bir tane telsizimiz var. Bir tane burada gördüğünüz gibi navigasyon var. Araç kamerası var. Dediğim gibi detaylar çok güzel. Ee, hatta arka tarafı da açayım. Onu da göstermiş olalım. Bagajdaki detaylara bakalım. Trunk. Gördüğünüz gibi bagajda da detaylar var. Gördüğünüz gibi burada koniler var, işaretler var, e, levha var. Burayı kapatayım ben. Komple. Partnerimi de çağırayım.
Aracımızı çalıştıralım. Okey. Hatta tepe lambalarını da açayım, göstereyim size. Armaz tepe lambası, acil aydınlatmalar gayet güzel. Gördüğünüz gibi bu şekilde çalışıyor. Yavaş yavaş devreye çıkalım. Şöyle.
Hello.
Bu arada bu tarz videoları görmek istiyorsanız ilk önce abone olmayı ve daha sonra da özellikle takip zilini açmayı unutmayın. Yoksa bu tarz videoları kaçırırsınız.
No, I asked you if that was Brad.
Şimdi bir çağrı aldık. Bir trafik kazası var. Hemen oraya doğru gideceğiz. Araç yaya çarpmış. Devam ediyoruz. Burada emniyet kemeri açık, onu kapatalım. Takalım emniyet kemerimizi. Yol ver, yol ver. Nerede? Otoyol üzerinde olmuş. Hey! Ne oluyor? Kemeri çıkartmam lazım. Kemeri çıkarmadan çıkamadım araçtan. Şoför hanımefendi. Konuşma var mı? Konuşma var. İyi günler hanımefendi. Ne oldu burada? Anlatır mısınız? I didn't see anything. I am sober.
Consuelo's confirmation won't last all day.
I always drive correct and I never take drug or anything, and can you go now? Bir şeyler söylüyor. Çevireceğiz. I didn't see anything. I am sober. Hiçbir şey görmedim diyor. Okey. Buraya bir ambulans alalım hemen. Buraya bir ambulans istiyorum.
Ambulance. Assistance required on um, Del Perro Freeway.
Hurry! Don't you know I can't go on after the piñata?
Başka bir konuşma var mı? I always drive correctly. Devamlı diyor doğru kullan. I never take drug or anything. Can you go now? Ee, uyuşturucu falan kullanmadım diyor. Gidebilir miyim diyor. I didn't see anything. I am sober. Hiçbir şey görmedim diyor. Okey, anlaşıldı. Ee,
Ah, could be worse.
ambulans da geldi.
No way.
Baksın bakalım ya. Oo.
Ah, not again!
Adam öldü.
Where's my stash of tequila?
Hanımefendi. Ee, şöyle gelin siz. Böyle gelin. Böyle gelin. Buradaki trafiği yavaşlatalım. Tamam. Şimdi. Burada durun.
Oh, shit.
Bir üst taraması yapacağım. Bakalım hanımefendinin üzerinde bir şey var mı? Picture of security guards. Okay. Ee, bir alkol testi yapalım size. İlk önce.
Thank you.
Teşekkürler. Alkollü çıkmadı. Bir de uyuşturucu testi yapalım size. Zaten söyledi, ben uyuşturucu ya da başka bir şey almadım diyor.
Thanks so much.
Ben bir şey yapmadım falan filan. Evet. Bir şey yok ama şu anda e, kazaya karıştığı için e, efendim sizi gözaltına alacağım. Elinizi arkada birleştirin.
You have the right to shut the fuck up.
Okey. Şimdi e, birkaç soru soralım kendisine.
I don't believe it.
Bu civarda mı oturuyorsunuz? No, I'm just passing through. Buradan geçiyordum diyor. Okey. E, sizin tıbbi yardıma ihtiyacınız var mı? I'm just really shaking up so that not really necessary. Baş dönmesi varmış. Neyse, sizi zaten hastaneye alırlar. Okey. Şimdi hakkında bir işlem yapalım kendisine. Buradan girelim. Linda. Oo, zaten tutuklaması varmış. yirmi dört yaşında. Biz boşuna uğraşıyoruz başından beri. Okey. Tamamdır. Gel bakalım sen. Hatta buraya şey çağıracağız. Daha önce bir olay inceleme çağırayım ben buraya.
Olay inceleme çağıralım ilk önce. Buraya bir olay inceleme istiyorum.
Assistance required in Vinewood.
Olay inceleme geliyor.
Oh, shit.
Okey, olay inceleme geldi. Şu araçları ben bir durdurayım da. Buradan geçmesinler. Şimdi ceset kaldırılsın. Okey. Ceset kaldırılıyor. Buraya bir tane de transfer aracı çağıralım. Araçlar gittikten sonra. Bu arada şu aracını da bir arayalım. Aracında ne var? Ona da bakmadık. Şöyle bakayım. Koyabildiler mi? Şöyle. Aracı da bir kontrol edelim içine. Kadının aracında başka bir şey var mı? Use needle, caliber pistol, barrel. Silah çıktı. Bu aracı da çektireceğiz. Bu aracın bilgilerine de bakalım. Bu arada. dört altı Edirne Edirne Konya beş yedi iki.
Target vehicle license plate four six Edward Edward King five seven two.
Katie Jefferson.
Target is ten four.
Herhangi bir şey çıkmadı. Tamam, okey. Şu araç yüzünden şeyi ee, cesedi koyamadılar. Bir türlü. Şöyle yapalım. Ben şurayı bir açayım ilk önce. Sonra hemen yavaşlatalım. Evet. Heh, tamam, şimdi koyuyorlar. Tamam, olay incelemenin işi bitti burada. Okey. Bir çekici çağırayım buraya ben. Buraya bir çekici istiyorum.
Tow truck. Assistance required in Vinewood.
Çekici geliyor. Buraya bir transferci çağıralım bu arada. Hanımefendiyi alsınlar.
Assistance required in Vinewood.
Buraya bir transferci istiyorum. Transferci de geliyor.
Transferci de geldi. Çekici de geldi. Okey. Tamamdır. Gel partner. Kadını araca koysun. Ondan sonra biz de gidelim. Rica ederim. Biz de devam edelim. Arkasından. Kemeri takayım ben. Biz şuradan ayrılalım.
Respond code three.
Şimdi çağrı aldık. Ee, tam yolumuzun üzerinde bir motosiklet kazası var. Hemen oraya doğru gidiyoruz. Hangi tarafta? Ha, şurada. Bekle araç, bekle. Şöyle döneyim de ben. Sireni kapatalım. Kemerimi çıkartayım. Okey, burayı hemen bir trafiği yavaşlatalım. İlk önce. Okey. Şimdi bakalım neler oluyor burada. Hemen buraya bir ambulans alalım. Buraya bir ambulans istiyorum.
Ambulance. Assistance required on La Puerta Freeway.
Trafik kazası.
Yavaş, partnerime çarpma. Aa, bir kişi de burada yaralanmış. O iki kişi yaralanmış. Okey.
We got you.
Ambulans geliyor, geldi. Hatta buradaki trafiği durdurayım ben. Trafiği durduralım.
Well, could be worse.
Ambulans da geldi. Motosiklet sürücüsüne müdahale ediyor şu anda. Oo, maalesef.
This is starting to get to me.
Hop, ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Yavaş. Maalesef.
Let's do this.
Bakalım araçtakiler yaşıyor mu?
All right, give me something.
Aa, bir tanesi yaşıyor.
Jesus Christ.
Çok güzel. Bir tanesini aldılar. Bakalım. Kadın yaşıyor mu? Kadın sürücü. Hanımefendi, duyuyor musunuz beni? Kadın baygın gibi duruyor. Bakalım şimdi. Sağlık memurları bakacaklar.
I got this. Give me a chance.
Bakalım kadın yaşıyor mu? Kadın maalesef. O da öldü.
We didn't get here in time.
Okey. İlk önce şu
I know what you mean. Appreciate it.
benim memur da yaralanmış, bak ona sağlık kiti verdi.
Ugh, long day.
Buraya bir olay inceleme çağıralım hemen. Olay inceleme istiyorum.
Assistance required on, uh, La Puerta Freeway.
Olay inceleme de geliyor. Ambulansın işi bitti buradan. Daha sonra da araçları çektireceğiz. Tam ambulansın önünde durdu. Okey, bir cesedi aldılar. Diğerini de alacaklar. Ondan sonra da çekici çağıracağız.
Okey. Tamamdır. Artık çekici çağırabilirim. Buraya bir çekici istiyorum.
Tow truck. Assistance required on uh La Puerta Freeway.
Çekici geliyor. Karşı yönde. Bir tane daha çağıralım. Çekici istiyorum buraya.
Assistance required on uh La Puerta Freeway.
Tamam, baraj çekildi. Şu trafiği açalım. Yavaşlatalım. Okey. Tamamdır. Şimdi motor da çeker. Çekici. Başka bir kaza olmasın. Tamamdır. Okey. Burada işimiz bitti. Başka bir videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Then will you get bored of killing me?
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palm.